Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki yeni gelen yirmi beş nokta sıfır güncellemesiyle birlikte Balathor keserken kullandığımız Balathor'un iradesi yeteneği karakter atıp tekrar giriş yaptığımızda sıfırlanmıyor. Ve Balathor kesmesi şu aşamada neredeyse imkansız. Çok çok zor. Yeni gelen güncellemeyle birlikte Balathor kesimini biraz daha kolaylaştırmak için kendimize göre taktikler geliştirdik. Burada ihtiyacınız olan bir veya iki adet iyileştirmeci şaman. Şamanın şifa yeteneği bildiğiniz gibi kötü etkileri siliyor. Ee, ve Balathor'daki donmadan sizi anında çıkarıyor. Bununla birlikte tek sefer kullanabildiğimiz Balathor'un iradesi yeteneğini liderlikten gelen tampon beceri süresi ve ilhamı perfect bir karakterden bastığınızda yanlış hatırlamıyorsam elli bir saniye gibi bir süreye çıkıyor. Bunu da en sonda kullanacağız. Onu da göstereceğim. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Garanti bir kesim değil. yüzde yüz kesebilirsiniz demiyorum. Ee, ama şu anki benim karakterimle birlikte ben yüzde seksen seksen beş gibi bir başarı oranı yakaladım. Ee, burada sizin biraz o oyunculuğunuz da konuşuyor. Ee, yani oyunu nasıl oynadığınız da önemli. Dediklerimi dikkatlice yapacak olursanız, e, siz de yüzde seksen seksen beş hatta hasarınız daha yüksekse daha yüksek oranlara çıkabilirsiniz. Ee, dilerseniz videoya geçelim. Biz bu taktikleri Doktor Metin ikinin ve birçok sağlam arkadaşın da bulunduğu Noyan Akademi Discord sunucusunda geliştirdik. Discord sunucusunda Metin iki ile ilgili aradığınız tüm detayları bulabilirsiniz. Kafanızda soru işaretleri varsa konu açıp yardım isteyebilirsiniz. Sizi cevapsız bırakmayacaklardır. Dilerseniz açıklama kısmında bıraktığım linkten siz de aramıza katılıp yeni taktikler geliştirme konusunda fikir alışverişi yapabilirsiniz. Şunu da ekleyelim. Ee, bu göstereceğim taktikler, e, Berserker, yakından vuran karakterler için, yani Sura, Lycan ve Savaşçı karakterleri için. Ee, şamanların işi zaten bildiğiniz gibi kolay. Ee, kaykayın üzerine binip skill atıp devam edebiliyorlar. Ee, şunu da ekleyelim. Şu aşamada çift alan artı mor alan artı bir de üstüne sekme yiyince hasarınız metine bir milyon olsa da sizin oturunuz patlayacak. Ee, bu bir bug değil. Boss'un böyle olmasını istemişler anladığım kadarıyla. Yani çok şanssız olduğunuz durumlarda içeride denk gelirse göstereceğim. Yani çift alan yiyip bir de üzerine sekme yiyip bir de metinin üzerine mor, mor alan yerseniz oturunuz garanti patlayacaktır. Böyle durumlarda moral bozmaya gerek yok. Devam edin. Elinizden geleni yapın. Videoya geçelim. Şimdi burada, e, bazı arkadaşlar sandık çarlarına maksimum H P yapıp biraz beceri koyup dayandırmaya çalışıyorlar. E, dayandıran da var. Ben bunu yapmadım. E, o da yapılabilir ama çok yüksek bütçeler gerekiyor onun için. E, yapmasına yapılır ama ben gerek duymadım şu an zaten kesebildiğim için. Burada ufaktan bir item tanıtımı yapalım. İki tane fiş kullanıyorum. E, sandıkları yere atalım. Fişlerim böyle. E, kostümlerim Gördüğünüz gibi iki bin E P elli S T R on beş ok savuşturma var. Şöyle bir auram var. Kuşağım çok iyi değil. Silahım kırk ort on delici. yedi canavar. Ayakkabım böyle. Ee, on beşe on sekiz bir zırh kullanıyorum. Ee, burada becerili item takmamamın sebebi bu. Yani zırhınızın becerili olması gerekiyor. İçeride yine Sisjetli küpesine geçeceğiz. Boss geldiğinde tamlık için. Eldivenlerim bu şekilde. Ee, içeride bu bineği de kullanacağız. Onu da göstereceğim size. İlk etapta metinli e, kolye ve eldiven ve zümrüt küpeye geçtim. Ee, hasar eşyalarım aktif. Ben potumu açıyorum. İlk etapta çok fazla bir şey basmanıza gerek yok. Ben hiçbir şey basmıyorum. Ee, ikinci etap metinleri attığı zaman her şeyi aktif edeceğim. Onu da size göstereceğim. Bineğime bindim. Süremi alıyorum. Zaten çoğunuz balathor kesmeyi biliyorsunuz. Buradan bir direnç özütü aldım kendime. Direnç özütünü de sürekli kullanmayacağım. Onun da yerini göstereceğim size. Dediğim gibi başta bir şey basmanıza gerek yok. Şebnem basmasanız bile olur. Veya dandik şebnem de basabilirsiniz. Duruma göre sadece işte kritik delici markaları aktif ediyorum. Simyayı da göstereyim. Yakut'umda direniş yok. S T R ort. Yeşimim tek E P. Elmasım tek beceri. Onyx'im de mükemmel. Blok delici kritik. Başlayalım şöyle. İlk etapta slotları temizleyeceğiz bildiğiniz gibi. Şimdi burada önemli aşamayı göstereceğim size. Ee, kritikçi şamanım ve birinci iyileştirme şamanımı ilerideki metinlerin tam ortasına atacağım. Otomatik avlarına bırakacağım. Ee, otomatik avdan ilk skilline şifayı koyacağım. Çünkü karakteri kaldırdığımız gibi bize otomatik olarak şifa basacak. İkinci şamanın da hemen yerini göstereceğim size. İkinci şamanı da şu arkadaki hemen yine iki tane metinin ortasına atabilirsiniz. Burada iki tane iyileştirmeci kullanmakta fayda var. Çünkü skill yetişmiyor. Şifa yeteneğinin range'i biraz kısa. Ee, bunu da biraz zaten düşünürseniz kendiniz geliştirebilirsiniz duruma göre. Eldivene geçtim. Mini dalı yolladım. Vayne'i çağırıyorum.
Şimdi burada Metin'i patlattık. Ee, hasar kombinasyonumuza geçiyoruz. Mini dalı çağırdım. Elementer güce geçtim. Bütün balıklarımı aktif edeceğim. Balator'un buzlu kanını hala basmayacağım. Ee, onu çok çarçur etmeyin. Yetmediği durumlar olabiliyor. Şebnemlerimi falan aktif ediyorum. Hıvaçayı ateşleyip Metin'e doğru geçiyorum. Burada aynı zamanda oklardan korunmalı e, silah pişirme geçiyorum. Bunun sebebi de çevremizde slot birikecek ve şu andan itibaren alan atmaya başlayacak. E, bu arada e, özüt açık kalmış. Onu kapattım. Ona en sonunda ihtiyacımız olacak. Çok ihtiyacımız da yok bu arada. Onsuz da kesiliyor. E, devam edelim. Şu an alan atmaya başladı. E, alanı gördüğüm gibi at skill ile kaçacağım. Burada yapmamız gereken şey bütün Balathor boyunca aşağıdaki alanı at skill ile dodge'lamak. At skill'i attığınız gibi direkt ondan rahat bir şekilde kaçabiliyorsunuz. Bizim için burada sıkıntı yaratacak tek şey Balathor'un nefesi.
Devam edelim metinleri kesmeye. Alana attı. Hemen at skillini attım, kaçtım. Burada alandan donabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde hemen çıkıp skill'leri yakıp tekrar devam edin. Tek okta kesemezseniz bir ok daha ateşleyebilirsiniz Hwacha'dan. Tek okla kesmek zorunda değilsiniz. Ve gördüğünüz gibi burada sersem yedim. Son saniye çıktım. Ee, bunlar olabiliyor. doksan yedi oklardan koruma var şu an üzerimde. Ona rağmen sersem attılar. Devam edelim. <clears throat> Evet, metini patlattım. Şimdi altıma alan atmasını bekleyeceğim. Alanı attı. Şimdi Hwacha'ya gidip e, biraz ateşleme yapacağım. Tekrar alan atana kadar. Alanın ve nefesin ortalama süresi yirmi saniyedir. E, bunu ezbere tutmanıza gerek yok. Zaten biraz elinize alıştıktan sonra ne zaman alan atacağını, nefes atacağını anlayabiliyorsunuz. Tekrar kaçtım at skilliyle. Bu sırada Hwacha'ya ok yüklemeye devam ediyorum. Birkaç ateşleme yapıp yine çekileceğim. Alan atmasını bekleyeceğim. Evet, dördüncü vuruşumu da yaptım. Burada beşinciyi de yaptım. At skill'i attım. Ee, üç ila dört vuruş yapmanız yeterli. Beşinciye kalırsanız e, alan yeme ihtimaliniz artar. Devam edelim. Burada yine okları dolduruyorum. Artımı aldım. Alan attığını gördüm. Tekrar ateşlemeye gidiyorum. Tamamdır. Tek, e, tek bir vurumumuz kaldı. Şöyle bunu da atayım. Aynen. Ee, şimdi Balathor keseceğim eşyalara geçiyorum. Burada skill'i yakmak için zekalı fişe geçtim. Tekrar oklardan korunmalı fişe döneceğim. Onun detayını da vereceğim size. İlk aşamada ilk iki üç dakika boyunca slot atacağı için burada lonca skill'lerinden e, H P'yi alacağım birazdan. Maksimum H P'yi. Canım elli K'ya çıkacak ve gördüğünüz gibi buz direnci veren bineğe bineceğim. Bunun sebebi de ilk üç dakika slot attığında donma yediğimizde o slotlar bizi anında öldürmesin, eritmesin diye böyle bir taktik uyguluyorum ben kendimce ölmemek için. Birazdan göreceksiniz zaten. <clears throat> Geldim, Hwacha'mı ateşliyorum. Evet, şimdi Balathor'u indirdik. Yaklaşık onuncu dakika kırk, kırkıncı saniye, bir otuz saniye falan kaybımız var. Sorun değil.
Şimdi buzlu bineğin üzerindeyim. Üstüne buz direnci özütünü burada aktif ediyorum. Balathor'un kanalını aktif ediyorum. Burada mümkün olduğunca maksimum seviyede buz direnci yapmamız gerekiyor. Ee, sebebi de ilk üç dakikada Balathor'a atak yapacağız. Çünkü süremiz çok çok uzayacak öbür zaman. Bu arada e, atak yapmaya da bilirsiniz. yirmi altı yirmi yedi dakikalara çıkar süreniz. Balathor'un nefesini attı, onu da dodge'ladım gördüğünüz gibi. Onu sürekli dodge'layamıyoruz ama ben burada tahmin ettiğim için kaçtım oradan. <clears throat> Şu anda kırk beş kırk altı K gibi bir hasarım var. Manu'ya bindikten sonra biraz daha artacak bu hasar. Şu an üzerimde artı kırk beş boost tılsım var. Gördüğünüz gibi hem nefesi hem alanı aynı anda attı. Bu bizim çok işimize gelen bir durum. Çok güzel bir durum. Hem slotları temizliyorum yavaş yavaş hem Balathor'a vuruyorum. Slot atmayı bitirdikten sonra okçuları toplu bir şekilde keseceğim. Bir dakikamı ona harcayacağım. Şimdi on saniyeyi gördüm. Hemen buradan metinli itemlerime geçiyorum. Gördüğünüz gibi Balathor burada dondurdu. Şamanı kullanmadan direkt Space'le çıktım burada. Çok elzem durumlarda şaman kullanıyorum ben. Sürekli kullanmıyorum. Dediğim gibi iyileştirme olmadan da Space'le çıkabilirsiniz ama iyileştirmeler her zaman avantaj. Arkama alan attı. Hemen burada tekrardan Manu'ya geçtim. Burada yine nefes yedik, donduk. Yine Space'le çıktım bundan. Skill'lerimi yakıyorum. Yine buzlu bineğime bindim. Devam edeceğim Balathor'u kesmeye. <clears throat> Alan attı. Alandan at skill ile hemen kaçtım. Vurmaya devam ediyorum. Evet, burada nefesi attı. Yandan hemen iyileştirmeciyle şifayı bastım ve alandan e, çıktım. Donma etkisinden kurtuldum gördüğünüz gibi. İyileştirmenin böyle bir avantajı var. İki tane olursa işiniz çok çok daha kolaylaşır. Atak yapmaya devam edeceğiz. Bu arada iyileştirmeciyle çarınızı çıkardıktan sonra hemen e, kritikçi şamanınızla da artı verirseniz kendinize kritiksiz de kalmazsınız. Yani ne kadar çok yerseniz yiyin yine kritiğiniz olacak. Yine metin atacak. Bu arada az önce ölüyordum. Öyle de bilirsiniz burada. Ama ölmemeye çalışın. Hem Balathor'un e, kanı efekti gidiyor hem balıklarınız patlıyor. O yüzden mümkün olduğunca az ölmek. Burada yine nefes atıyor. Hemen iyileştirmeciye girdim. Kendime şifayı attım ve çıktım gördüğünüz gibi. Metinleri temizledim. Mor alan attı. Metin'in canı az olduğu için şu an kaçmadım ondan. Fazla olsaydı kaçardım. Patronlara geçip devam ediyorum.
Burada yapacağımız şey bu. Alttaki alandan kaçmak, nefes yiyince de hemen kendimize şifa vermek veya duruma göre space'le de çıkmak. Ee, buna elinizin alışır. Yani ilk bu kesimi yaptığımda ben ilk yaklaşık yedi sekiz tur patladım. Yavaş yavaş kesmeye başladım. Sonra elim alıştığında dediğim gibi on beş turda on bir on iki tane başarılı atmaya başladım. Yine space'le çıkıyorum buradan. Artık slot atmadığı için okçuları da temizleyeceğim. Ee, çarınız çok çok sağlamsa okçuları temizlemeyebilirsiniz ama ya bunlar size sersemletme atmasa bile metine yürürken önünüze geçerler, bir şey olur. O yüzden ben temizliyorum. Yani bir dakika, iki dakika yavaş keseyim ama başarılı keseyim. Benim için önemli olan o. Hemen metine doğru yürüyorum. Bu sırada bir yandan kendime kritik de vermeye çalışıyorum. Kritik de önemli. Çünkü bu metinlerin canları sona doğru aşırı derecede artacak. Yani bir kritiğini kaçırsanız bile patlama ihtimaliniz olabilir. O yüzden mümkün olduğu kadar yüzde yüz kritik yapacağız. Burada yine hemen çıkıyorum Space'le. Ee, Bizim için şu an en sıkıntılı durum şu e, metinlerin arasındaki iyileştirme atmadığımız yerlerde donma yaşama. Eğer orada donma yaşarsanız Balathor'u, ya ben burada şunu öneriyorum. Balathor'u takip edin. Boss zaten belli ediyor. Burada nefes atacağını belli ediyor mesela. Boss'u takip ederseniz size dondurma atacağını anlarsanız eliniz space'te olur, hemen çıkarsınız. Burada olay bu. Ya biraz player'lık konuşuyor burada. Ee, çok üst seviye bir karakterim yok. Hatta e, ortalama bir karakterim var. Hani on bin wonluk şamanların bile şu an sola kesemediği söyleniyor. Bu çok düşük bütçe bir çar. kırk beş tılsım, Zodiac kılıç vesaire. Devam edelim. Metin atacağının hemen bildirime geldi. Buradan tekrar metinli itemlere geçiyorum. Evet, bu çok sıkıntılı bir durum mesela. Ee, Balathor'un nefesini yedik. Hemen Space'le çıktım ama orada anladığım için. Bunlar sıkıntılı durumlar. Bunlar olacak şu anki aşamada. <clears throat> Bu arada ben kolaylaşacağını düşünüyorum. Şu an hani yani kesmesi neredeyse imkansız olan durumlar oluyor. İmkansız yani. Çift alan yiyip mor alan yiyip bir de sekme yerseniz imkansız kesmesi. <clears throat> Patronlara döndüm, devam ediyorum. Videoyu kısaltmayacağım. Ee, arada ek bilgiler geçebilirim çünkü. Dikkatlice izleyin siz de. Nerede ne yaptığıma iyi bakın mesela. Burada nefes atacağını anlayıp geride durdum.
Alanı da nefesi de aynı anda attı. Bu bizim için en iyi senaryo. Bayağı bir vuruş yapacağız. Duruma göre keskinliği yakmadan veya atıyorum kırmızı kurt ruhunu, hava kılıcını yakmadan da devam edebilirsiniz. Ya burada ben şeyi önermiyorum. Ee, Yakut küpeyle keskinlik yakmak falan inanılmaz vakit kaybettirir size. O yüzden öyle bir topa girmemenizi öneriyorum. Eskisi gibi değil. Eskiden yemeden rahat rahat yapıyorduk onu. Artık maalesef öyle değil. Ama şu anda gördüğünüz gibi düşük bütçe bir karakterle imkansız değil yapması. Metin'e doğru yürüyorum. Ee, siz böyle yapmayın. Metin'in yanında bekleyin. Neredeyse dört saniye kaybettim ben orada Metin'e yürürken. O çok büyük bir hata. Evet, devam edelim. <clears throat> Ya burada itemlerinizde e, patron metin karışıksa değiştirmeye uğraşmıyorsanız o sizin için bir avantaj. Burada evet çift alan yedim. Öldüm. Sorun değil. Balıklarımız gitti. Olsun. Yani bunu Metin atacağı zaman yapmamanız lazım. Şu an Metin atmayacağını bildiğim için ben rahat rahat dolaşıyordum orada. Metin atacağı zaman hep tetikte olmanız lazım. Tekrar nefes attı. Hemen çıkardım kendimi iyileştirmeyle. Burada keskinlik yakmadım gördüğünüz gibi. Mavi alan bekledim. Yaktım. Evet, alanı arkama attı. Devam ediyorum. Burada benim hasarım ortalama buz işte özütle birlikte kırk altı kırk yedi K keskinlikle birlikte görüyorum. Keskinliksiz de otuz yedi otuz sekiz civarı bir şey görüyorum. <clears throat> Hemen metinlere dönüyorum. Alanı arkama attı. Evet, burada nefes atacak. Hemen anında çıkarıyorum kendimi iyileştirmeyle. Gördüğünüz gibi bu şamanın kritik noktası burası. Metinleri kırarken anında çıkardım kendimi donmadan. Dediğim gibi biraz el çabukluğu lazım. Orada hemen şamana müdahale. Donmayı yiyeceğiniz an hemen şamanın burada başla yazısının üzerine hemen getirin onu. Ya bu arada şöyle bir talihsizlik de yaşayabilirsiniz. Çarlarınız otomatik avda. Otomatik avla birlikte kalktıkları zaman ve yattıkları zaman orada mesela çarı kaldıramayacağım durumlar da olabilir. Atıyorum otomatik avdan kalkmıştır, ölmüştür. altı yedi saniye bekleme süresinde olabilir. Öyle bir şey olduğu durumda muhtemelen patlarsınız. Çünkü neye uğradığınızı şaşırırsınız. Tepki veremezsiniz. Patlarsınız. Böyle şeyler olabilir. Şu an yüzde yüz kesim yapan biri olduğunu ben zaten zannetmiyorum. bir milyon, iki milyon vuran iyileştirmeciler falan kesiyordur anca kesiyorsa hatasız. Yani benim konuştuğum çok çok sağlam şamanlar bile yarı yarıya kesiyorlar neredeyse. Biraz oyunculukla alakalı, biraz da şansla alakalı.
Metin attı, hemen Metin'e doğru yürüyorum. Artık metinlerin canları yavaş yavaş e, artmaya başladı. Bunlar sıkıntılı yerler. Evet, bu çok sıkıntılı bir durum. E, at skilliyle kaçamadım. üç saniye kala patlattım gördüğünüz gibi. Orada tepki veremedim. Mesela burada nefes yiyeceğim. Hemen iyileştirmeciyi kaldırdım. Kendimi çözdüm. Devam ediyorum. Yani alışana kadar girip deneyeceksiniz. Eliniz alışacak. Eliniz alışana kadar patlatın. Patlatabildiğiniz kadar. Önemli değil. Yeter ki eliniz alışsın. Ben de çok fazla tur patlattım alışana kadar. İlk güncelleme geldikten sonra yaklaşık on beş tur, yirmi tur patlattım. Bir şeyler bulmak için uğraştık, ettik. Hemen yine kendimi iyileştirmeyle çıkardım buradan. Ee, keserken de çok iyi oluyor bu arada. Duruma göre skill'lerinizi yakın veya yakmayın. Ona siz karar verin artık. Skill'i yakmadan da devam edebilirsiniz. Zaten bu şekilde kesebiliyorsanız paranızı kazanırsınız, çarınızı geliştirirsiniz, daha da kısaltırsınız sürenizi. Ben de mesela yılan silahı yok. Tılsımım artı kırk beş. Bu arada bu çok safe bir kesim. Çok safe olduğum senaryoda yirmi üç yirmi dört dakika. Ee, biraz risk aldığım zaman yirmi yirmi bir dakikalara düştüm. Yine gördüğünüz gibi hemen çıkardım buzlu alandan kendimi. Ee, ya şamanınız yoksa da çok büyük bir problem olmaz. Space'le çıkabilirsiniz ama daha fazla turunuz patlar, onu söyleyeyim. Şamansız da yapılır şu an bu iş. Ama iki tane iyileştirmeciniz varsa çok çok rahat edersiniz. Dediğim gibi burada en önemli şey boss'un hareketlerini takip edebilmek. Yani tepkisiz kalmayın. Donma yiyeceğinizi anlayın. Donma yemeden donma yiyeceğinizi anlayın. Çünkü belli ediyor hareketlerinden kendini. Devam edelim. Bu arada e, bu aşamalarda slotları temizledikten sonra ben buz direnci özütü basmıyorum. Sadece buzun gücüyle devam ediyorum. E, buz direnci özütünü sadece ilk aşamada slot atarken slotları temizlemeden basıyorum. Bu arada burada lonca skillini kullanabilirdim. Şimdi asıl önemli noktalardan birine geldik. elli bir saniye lonca skill'i. Ee, benim elli bir değil kırk altılarda falan. Yani dört beş saniye için daha fazla uğraşmayacağım. Yeterli benim için. Ee, burada basmadım. Basabilirdim. Burada patlatabilirdim Balathor'u ama basmadım. Bir metin daha bekleyeyim dedim.
Burada donma atacağını yine belli etti hareketlerinden. E, çift alan yedim mesela orada. E, ikinci alana yakalansam muhtemelen turum son anda patlayacaktı. Son anda kaçabildim. Yani dediğim gibi bu olabiliyor. E, ona yapacak çok fazla bir şey yok. Buradan hemen lonca skill'lerimi kullanıyorum. Balathor'un iradesini aldım. Artık donma yemeyeceğim bir dakika boyunca. Şu an vurabileceğim maksimum hasarı vurmak için burada özütü açıyorum. Özütü olmasa da problem değil dediğim gibi. Sadece burada kullanıyorum ben özütü. Olmasa da problem değil. Lonca skill'lerimi aldım. Kritiğimi falan verdim üzerime. Burada full atak yapacağım ve burada bitireceğim Balathor'u. Evet, uçtu, geri dönecek. Ve bu kadar. Yakıncı karakterler için bu şekilde bir kesim rahat yapabilirsiniz. Ee, çok çok şanssız değilseniz dediğim gibi on turdan yedisi sekizi başarılı geçer. Ee, yani ben şu an en sonki on beş on altı turumun on üç on dört tanesini başarılı attım. Ee, bu şekilde bir kesim yapabilirsiniz. Eliniz ne kadar alışırsa tur, başarılı tur oranınız o kadar artacak. Biraz dikkat isteyen bir boss. Boss'un hareketlerini takip etmek lazım. Evet, güncelleme sonrası balathor kesimi bu şekildeydi. Ee, yakında kanala S T R Ork Direniş savunmalı Yakut'la, e, bu aura vesaire olmadan Alastor kesim videosu da atacağım. Ee, yani neredeyse hiçbir şeyim yokken kolay Alastor kestim. Aklında soru işaretleri olursa, olan olursa o videoyu izleyebilir. Yakında atacağım kanala. Ee, Balathor kesimi şu anki aşamada böyle. Dediğim gibi imkansız durumlar olabiliyor. Ona kimsenin elinden bir şey gelmez. Metin hasarınız bir milyon olsa bile Metin'e hiç dokunmadan turların patladığı oluyor. Buna yapacak bir şey yok. Ben Almanya'ya bir iki ticket attım durumla ilgili. Ee, bu saatten sonra ben kolaylaştıracaklarını düşünüyorum birazcık. Ama şu anki aşamada bu şekilde kesimleri yapabilirsiniz. Yani rahat bir şekilde gördüğünüz gibi kesiliyor, izlediğiniz gibi. Ee, beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.